Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözümüne devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Göktürkler ve Uygurların ortak özellikleri arasında hangileri yer alır demiş. Kendilerine özgü alfabeleri var mı? Evet arkadaşlar. Göktürklerin Orhun, Orhun alfabesi, Uygurların ise Uygur alfabesi. Nereden? Soğut alfabesinden arkadaşlar ne yapıyor? Ee, Uygurlar e, alıyorlar ve geliştirmiş oluyorlar kendileri. Kendilerine özgü alfabe vardır. Evler, tapınaklar, saraylar inşa etmiş olmaları var mı? Hayır, yoktur. Neden? Çünkü sadece Uygurlara ait bir özelliktir. Neden? Çünkü göçebe değil arkadaşlar, yerleşik yaşama geçmişlerdir. Göktürkler göçebe olduklarından evler, tapınaklar, saraylar inşa etmemiştir. O yüzden bunu kabul edemedik. Dönemlerine ait kitabelerin günümüze ulaşmış olması var mı? Evet var. Göktürklere ait Orhun kitabeleri, Uygurlara ait Sine Uşi yazıtları, Tariyat kitabeleri, Karabalgasun kitabeleri vardır ve günümüze ulaşmıştır. Ve bunlar da yine ortak özellikleridir. Cevabımız ne oldu? bir ve üç olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Selçuklularda resmi yazışmaların Farsça yapılması, medreselerde eğitimin Arapça yapılması sonuçlarından hangilerine neden olmuştur diyor bizlere. Türk dilindeki gelişmenin yavaşlaması, bilim adamlarının yönetimde söz sahibi olması, edebi eserlerin Türkçe yazılmasını vermiş. Bakıldığı zaman Büyük Selçuklu Devleti'nde resmi dil Farsça arkadaşlar. Eğitimde ve bilimde ise Arapça ön plandadır. Edebiyat dili olarak yine ne kullanıyorlardı? Farsça arkadaşlar kullanıyorlardı. Halk ve ordu ise Türkçe ne yapıyordu? Konuşuyordu. Dolayısıyla Selçuklular'da arkadaşlar resmi yazışmaların Farsça yapılması, medreselerde eğitimin Arapça yapılması Türk dilindeki gelişmenin yavaşlamasına ne yapacaktır? Neden olacaktır? O yüzden burada biri ne yaptık? Kabul ettik. Bilim adamlarının yönetimde söz sahibi olmasıyla edebi eserlerin Türkçe yazılması bu sonuçlara neden olmamıştır. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Türklere hak yolunu göstermek, tasavvufun inceliklerini aktarmak ve onların yanlış yola gitmelerini engellemek amacıyla Aşık Paşa tarafından yazılan eser hangisidir diye sorulmuş. E, Mesnevi kime ait? Mevlana'ya ait. Yanlarına yazalım arkadaşlar. Risaletü Nüsiye Yunus Emre'ye ait. Yunus Emre. Garipname kime ait? Aşık Paşa'ya ait. Aşık Paşa. Mektubat kime ait arkadaşlar? Mevlana'ya.
Cemşid-i Hürşit arkadaşlar ise e, kime aittir? Germiyanlı Ahmediye ait. Ahmediye aittir. Bize Aşık Paşa'yı soruyor. soruyor. Cevabımız ne oldu? Garipname olmuş oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz aşağıdaymış. Bakalım. Aşağıdaki mimari yapılardan hangisi Osmanlı dönemine aittir demiş. Sivas Gök Medrese, Ağrı Doğu Beyazıt İshak Paşa Sarayı, Erzurum Çifte Minareli Medrese, Konya Karatay, Kayseri Gevher Nesibe arkadaşlar şifahanesini vermiş. Bakıldığı zaman sadece Ağrı Doğu Beyazıt İshak Paşa Sarayı Osmanlı dönemine aittir. Diğer eserler ise Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Cevabımız burada B şıkkı oldu. Geldik beşinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde uygulanan sistemlerinden hangilerinde cebelü yetiştirme amacı vardır demiş. İltizamda yok, malikanede yok, tımar sisteminde vardır arkadaşlar. Cebelü dediğimiz neydi? Atlı asker arkadaşlar, atlı askerdir. E, tımar sisteminde ve e, böyle bir durum söz konusudur. Cevabımız ne oldu? Yalnız üç olmuş oldu. İltizam, Fatih Sultan Mehmet döneminde tımar dışında kalan bölgelerin vergilerini toplamak için getirilen bir düzendi, hatırlayınız. E, malikane neydi? Malikane ise mukata toprakların muaccele denen satış bedeli karşılığında hayatı süresince olmak şartıyla kiralanma usulüne verilen addı. altıya geldik. Hangisi Osmanlı Devleti'nde idari, idare birimleri arasında yer almaz demiş. Baktığımız zaman eyalet, subaşı, liva, nahiye, köyü vermiş. Ne yoktur? Subaşı yoktur. Arkadaşlar subaşı eyalet, liva, kaza gibi idare birimlerinde güvenlikten sorumlu görevliye verilen isimdir. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı subaşı oldu. Diğerleri idare birimleri arasında yerini almıştır. Yedinci sorumuza geldik. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı'nın elinden çıkan, Yaş Antlaşması ile Rusya'ya ait olduğu kabul edilen yer hangisidir diye sormuş. Hangisi? Kırım arkadaşlar. Kırım Fatih Sultan Mehmet döneminde fethediliyor. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsızlığını kazanıyor. Rusya'ya ait olduğunun kabul edilmesi ise Yaş Antlaşması ile bin yedi yüz doksan ikide oluyor Kırım'ın. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Tarhuncu Ahmet Paşa bütçe açığını kapatmak için çalışmalarından hangilerini yapmıştır diyor bizlere. Bakıldığı zaman saray masraflarını kısıyor arkadaşlar. Bankı Dersaadet'i kurmuyor. Bankı Dersaadet Osmanlı'nın ilk bankasıdır. İlk banka. Kimin zamanında? Abdülmecit. Kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu yüzyıl. Dış borçlanmaya gitme arkadaşlar. Bu da yine Abdülmecit döneminde on dokuzuncu yüzyıldaki bir gelişmedir. Dış borçlanmaya gitme. İlk dış borcu biliyorsunuz ki İngiltere'den alıyoruz. Kırım Savaşı esnasında. Burada cevabımız ne oldu? on yedinci yüzyılı soruyor. Tarhuncu Ahmet Paşa bütçe açığını kapatmak için saray masraflarını kısmıştır. Cevabımız yalnız bir oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi askeri alanda yapılan ıslahatlar sonucunda kurulmamıştır diyor bizlere. Hendesehane, Nizam-ı Cedid, Mektebi Ulumu Edebiye, Sekban-ı Cedid Eşkinci Ocağı'nı vermiş. Arkadaşlar Mektebi Ulumu Edebiye neydi? İkinci Mahmut döneminde açılan orta orta dereceli dereceli okul arkadaşlar. Orta dereceli bir okuldur. Mektebi Ulumu Edebiye, Hendesehane, Nizam-ı Cedid, Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocakları askeri alanda yapılan ıslahatlardır. Geldik ona. Denize düşen yılana sarılır. Bundan böyle saltanatın millet için bir dehşet, bir korku kaynağı değil, fakat bir destek olmasını istiyorum. Bunun için ferdin malına el konulması geleneği, geleneğini kaldırıyorum ve tebaamdan Müslümanları ancak camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri de Havra'da tanımak isterim sözlerine sahip Osmanlı padişahı kimdir arkadaşlar? Tabii ki de ikinci. Mahmut arkadaşlar. ikinci. Mahmut bu sözleri söylemiştir. Denize düşen yılana sarılır. Kimden yardım istiyoruz? Kimden? Rusya'dan arkadaşlar yardım istiyoruz. Bunu da hatırlayınız. Geldik on bire. Hangisi Fransız ihtilalinin Osmanlı Devleti'ne etkileri arasında yer almaz demiş. Azınlıkların milliyetçilik akımının etkisiyle ayaklanması var. Milliyetçilik akımı, Fransız ihtilali. Toprak kayıpları yaşanıyor arkadaşlar milliyetçilik akımından dolayı. Senedi İttifakı'nın imzalanması yok arkadaşlar. Senedi İttifak'ta Fransız ihtilalinin arkadaşlar bir etkisi yoktur. Biliyorsunuz ki Senedi İttifak bin sekiz yüz sekizde ikinci. Mahmut ile ayanlar arasında imzalanmış bir belgedir. Bu belgenin imzalanmasında kim etkili? Alemdar Mustafa Paşa etkilidir arkadaşlar. Ve Senedi İttifak ile padişahın yetkileri ilk kez ne yapıyor? Kısıtlanmış oluyor değerli dostlar. Tanzimat Fermanı ve Meşrutiyet'in ilan edilmesi yine Fransız ihtilalinin Osmanlı'ya etkileri arasında yer alıyor. Geldik on ikiye. Hangisi Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde eğitim alanında yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş. Mektebi e, e, Marifi Umumiye Nezaretinin kurulması arkadaşlar vardır. Mektebi Marifi Adliye'nin açılması yoktur. Çünkü ikinci. Mahmut zamanında arkadaşlar ikinci. Mahmut zamanında açılıyor. E, Tanzimat döneminin ilk padişahı Abdülmecit'tir. ikinci. Mahmut arkadaşlar ondan öncedir. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Darülfünun, Mektebi Mülkiye ve Darül Muallef'in açılması Tanzimat dönemi gelişmeleri arasında yer alıyor. Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasını ne yapıyordu? Kapsıyordu. Geldik on üçüncü sorumuza. Bakalım.
on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Paris Barış Konferansı için hangisi söylenemez demiş. Milletler Cemiyeti'nin kurulması kararlaştırılmış mıdır? Evet, kararlaştırılmıştır. Konferansa Yunanlar, Ermeniler ve Araplar nüfuslarının yoğun olduğu bölgelerde haklarını savunmak üzere davet ediliyorlar. Doğru. Doğu Anadolu'da mandater sistemle yönetilecek bir Ermeni devletinin kurulması kararlaştırılıyor. İzmir ve çevresi Yunanistan'a veriliyor. Sevr Antlaşması'nın hükümleri belirlenmiştir. Hayır arkadaşlar. Hatırlayınız. Hangi konferansta? San Remo Konferansı ile arkadaşlar ne yapılıyor? Taslağı oluşturulmuş oluyor. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik on dörde. Milli mücadele döneminde temsil heyeti ile İstanbul hükümeti aşağıdakilerden hangisinde birlikte hareket etmiştir diyor bizlere. Bilecik görüşmeleri değil, Sivas Kongresi'nin toplanma kararlarına, kararlarının alınmasında değil, Amasya Genelge, Genel, e, konuşamadım. Amasya Genelgesi'nin hazırlanmasında e, değil, temsil heyetinin e, Ankara'ya gelmesi kararının alınmasında değil, nerede? Amasya görüşmelerinin protokolünün hazırlanmasında arkadaşlar ne yapıyor? Temsil heyeti ve İstanbul hükümeti birlikte hareket ediyorlar arkadaşlar. Amasya görüşmeleri ve Bilecik görüşmelerini bileceğiz, ayrımını bileceğiz. Amasya görüşmelerinde temsil heyeti ile İstanbul hükümeti görüşüyor. Bilecik görüşmelerinde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İstanbul hükümeti görüşüyor. Bakın birisinde temsil heyeti, birisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar. Bunu ikisini karıştırmayınız. ÖSYM bunları size ne yapar? Yoklar. Geldik on beşe. Hangisi Eskişehir Kütahya Muharebeleri ile Sakarya Meydan Muharebesi arasında yaşanan dönemde gerçekleşmemiştir diyor. Batı cephesinin ikiye ayrılması hayır gerçekleşmemiştir. Neden? Çünkü arkadaşlar Batı cephesinin ikiye ayrılması ifadesi Ali Fuat Cebesoy komutasındaki Kuvayi Milli Birlikleri ile birlikte Ekim bin dokuz yüz yirmide gerçekleştirilen Gediz taarruzundan sonra ne yapılıyor? Arkadaşlar ikiye ayrılmış oluyor. Arkadaşlar Gediz taarruzu sonrası ayrılmış oluyor. Cevabımız A seçeneği oldu. Başkomutanlık kanunu çıkarılıyor. Tekalifi Milli Bildiri yayımlanıyor. Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor. Meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme geliyor. Eskişehir Kütahya muharebelerinden sonra ve Sakarya Meydan Muharebesi arasında arkadaşlar ikisi arasında gerçekleşiyor bu olaylar. Geldik bir diğer sorumuza. Gelişmelerinden hangilerinde kapitülasyonlarla ilgili bir ifade yer almamıştır diyor.
Bizlere Sevr Anlaşması'nda var, Moskova Dostluk Kardeşlik Anlaşması'nda var, Misak-ı Milli'de var, Lozan Anlaşması'nda var ama Mudanya Ateşkesi'nde yoktur arkadaşlar. Ee, bakıldığı zaman yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edilen Misak-ı Milli'de kapitülasyonlara karşı çıkılıyor. bin dokuz yüz yirmide imzalanan Sevr Anlaşması'nda kapitülasyonlar, kapitülasyonların tekrar uygulanmaya konulması kararı yer alıyor. E, hatırlanacağı üzere Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört senesinde kapitülasyonları tek taraflı olarak ne yapmıştı? Kaldırmıştı. bin dokuz yüz yirmi bir senesine geldiğimizde Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Dostluk ve Kardeşlik Anlaşması'nda Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını ne yapıyor arkadaşlar? Kabul ediyor. İlk kabul eden devlettir arkadaşlar. Lozan'dan önce. Kim kabul ediyor? Rusya. Unutmuyoruz bunu. Lozan'da kaldırılıyor tamamen ve Mudanya'da yok arkadaşlar. Yer almıyor. Cevap Mudanya oldu. Türkiye'de aşağıdaki gelişmelerden hangisi diğerlerinden sonra gerçekleşmiştir diyor bizlere. Yanlarına tarihlerini yazarım. Aşar vergisi bin dokuz yüz yirmi beş, Soyadı Kanunu bin dokuz yüz otuz dört, Misak-ı İktisadi'nin kabul edilmesi bin dokuz yüz yirmi üç, İzmir İktisat Kongresi'nde hatırlayınız. Atatürk ilkelerinin bin dokuz yüz yirmi dört anayasasına, anayasasına girmesi bin dokuz yüz otuz yedi, Üniversite reformunu, e, yapılması ise bin dokuz yüz otuz üçtür. Hangisi sonra arkadaşlar D şıkkındaki Atatürk ilkelerinin bin dokuz yüz yirmi yedi, e, yirmi dört anayasasına girmesi bin dokuz yüz otuz yedidedir. Cevap D şıkkı oldu. Halifeliğin kaldırılması, tekke zaviyelerin kapatılması, Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi özellikle aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirme amacına yöneliktir demiş bizlere değerli dostlar. Eğitimde birlik değil, okuryazar değil, laik devlet düzenini sağlama. Arkadaşlar bu üçü de laik devlet düzenini sağlamaya yöneliktir. Cevabımız ne oldu? Arkadaşlar C şıkkı olmuş oldu. Geldik on dokuza. Cumhuriyet döneminde yaşanan gelişmelerinden hangileri uluslararası ekonomik ilişkilerde Türkiye'ye önemli kolaylıklar sağlamıştır diyor. Ölçü birimlerinin değiştirilmesi arkadaşlar. Şapka kanunu, kadınlara siyasi haklar diyor. Ekonomiyi soruyor sadece bize. Ölçü birimlerin değiştirilmesi ne yapmıştır? Ee, uluslararası ekonomide Türkiye'ye önemli kolaylıklar sağlamıştır. E, Şapka kanunu e, ile Türk erkekliğin e, arkadaşlar Türk e, erkeğine daha doğrusu öyle diyelim modern bir görünüm kazandırmak isteniyor. Kadınlara siyasi hakların verilmesi ise halkın yönetimdeki temsil oranını artırma amacına yöneliktir. O yüzden cevap yalnız bir oldu. Geldik yirmiye.
Bakalım yirminci soruda ne diyor? Tevhid-i Tedrisat Kanunu Cumhuriyet döneminde üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte dört yüz otuz nolu kanunla kabul edilmiştir. Hangisi Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun uygulanmasıyla sağlanan gelişmelerden biridir demiş. Bakıldığı zaman medreselerin açılması yok. Yabancı okulların kapatılması değil, İlk Maarif Kongresi'nin düzenlenmesi değil, Türk ocaklarının halk evlerine, evlerine katılması değil, eğitim programlarının çağdaşlaştırılması arkadaşlar. E, bu e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun uygulanmasıyla sağlanan bir gelişmedir bu durum. E, o yüzden cevap ne oldu? E seçeneği oldu. Hangisi Cumhuriyet'in ilanından çok geliştirilmesi amacına yönelik olduğu savunulabilir? İlanından çok geliştirilmesi amacına yönelik olduğu savunulabilir demiş. E, Cumhuriyet'in ilanı bin dokuz yüz yirmi üç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması bin dokuz yüz yirmi, ordunun siyasetten ayrılması bin dokuz yüz arkadaşlar kaçtı? yirmi dört. yirmi bir Anayas-, Anayasası'nın kabul edilmesi yirmi bir adı üstünde. Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanması bin dokuz yüz yirmi üç, saltanatın kaldırılması bin dokuz yüz yirmi iki. Dolayısıyla, e, bakıldığı zaman ordunun siyasetten ayrılması Cumhuriyet'in ilanından çok geliştirilmesi amacına yöneliktir. Çünkü bu gelişme arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasinin gelişmesi ve yerleşmesi açısından önemli bir adımdır. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Geldik yirmi ikiye. Laik devlet anlayışı hangilerini destekler demiş bize. Din ve mezhep seçme özgürlüğünü destekler arkadaşlar. Özgürsünüz. Yeni düşünce akımlarının oluşmasını destekler. Yasaların toplum hayatının gereksinimlerine göre düzenlemesini ne yapar? Destekler. Burada cevap E seçeneği oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Bir tık yer alalım şöyle. Mustafa Kemal Paşa Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra yaptığı konuşmada ulusumuzun güçlü, mutlu ve sağlam bir düzen içinde yaşayabilmesi için devletin bütünüyle ulusal bir siyasa gütmesi ve bu siyasanın iç teşkilatımıza tam uyumlu olması gereklidir demiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın ulusal siyasa ile kastettikleri arasında hangisinde olduğu savunulamaz demiş bizlere. Baktığımız zaman ulusal sınır, sınırlarımız içinde kalmak var. Kendi gücümüze dayanmak var. Ulusun ve ülkenin gerçek mutluluğuna ve bayındırlığına çalışmak var. Şovenist ve emperyalist bir yol takip etmek var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Tam tersi Mustafa Kemal bunlara karşıdır değerli dostlar. Cevabımız değişik oldu. Uygar dünyanın uygarca ve insanca davranışını, karşılıklı dostluğunu beklemek vardır. Geldik yirmi dörde. Hangisi Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki okullardan hangisinde eğitim almamıştır demiş bizlere. Manastır Askeri İdadisi'nde var, Selanik Askeri Rüştiyesi'nde var, Galatasaray Sultanisi'nde yoktur.
Arkadaşlar cevap C şıkkı oldu. Şems Efendi'de var, İstanbul Harp Okulu'nda vardır. Sırasıyla Mahalle Mektebi, Şems Efendi İlkokulu, Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi Mustafa Kemal'in okuduğu okullardır. Geldik yirmi beşe. Türkiye ile Fransa arasında yaşanan sorunlarından hangileri Milletler Cemiyeti'ne taşınmıştır demiş bizlere. Yabancı okullar taşınmıyor. Hatay taşınıyor. Bozkurt Lotus taşınıyor arkadaşlar. Neler taşınıyordu? Musul. Musul arkadaşlar. Bozkurt Lotusu dedik. Hatay dedik. Başka nüfus mübadelesi. Nüfus mübadelesi. Başka Boğazlar arkadaşlar. Boğazlar da taşınmıştır. Bu beşini biliniz. Hatay, Bozkurt Lotus, Musul, nüfus mübadelesi, Boğazlar Milletler Cemiyeti'ne ne yapılmıştır? Taşınmıştır. Musul İngiltere ile, nüfus mübadelesi Yunanistan ile, Boğazlar arkadaşlar birçok devlette içerisinde Rusya'da var. Ee, arkadaşlar Bozkurt Lotus Fransa ile yaşıyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Türkiye devletlerinden hangileriyle aynı yıl NATO'ya katılmıştır diyor bizlere. Arkadaşlar Yunanistan'da biliyorsunuz ki bin dokuz yüz elli iki senesinde aynı anda katıldık. İspanya, Fransa yok. Cevap yalnız bir olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Son sorumuzdayız. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra otuz sekizinci enlem hangi iki devlet arasında sınır olarak kabul edilmiştir diyor. Kuzey Kore ve Güney Kore arasında arkadaşlar. Kuzey Vietnam, Güney Vietnam on yedinci enlemde hatırlayınız. <clears throat> otuz sekizinci enlem ise arkadaşlar Kuzey Kore ve Güney Kore arası, arasında sınır olarak kabul edilmiştir. Evet, bu sorumuza birlikte <clears throat> değerli dostlar yirmi yedi adetlik bir denemenin sonuna daha geldik. yirmi yedi sorudan oluşan denemenin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denememize görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.